Evet, kuru fasulye pilav cacık bugünkü menüm. Eşim ve çocuklarım çok seviyor. Evet, başlıyorum. Fasulyem piştikten sonra pilavıma geçtim. Pilavımı iyi, bir güzel yağda kavurdum. Pirincim iki su bardağı, dört su bardağı su ekliyorum. Bir güzel kavurduktan sonra suyumu ekledikten sonra karıştırıyorum. Ondan sonra karıştırdıktan sonra bir güzel kısık ateşte pişmesini bekliyorum. Bir kaşık tuz attım. Gördüğünüz gibi tatlı kaşığı piştikten sonra gördüğünüz gibi tane tane olmuş. Bir güzel demlenmesine bırakıyorum. Cacığa geçiyorum. Salatalıklarımı küp küp doğradıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane koyuyorum. Biraz da sarımsak ekledim. Gördüğünüz gibi göz kararı birkaç kaşık yoğurdumu koyuyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi güzel kıvam almasını bekliyorum. Biraz su eklemeyi düşünüyorum. Aslında katı kıvam daha güzel oluyor. Su kattıktan sonra gördüğünüz gibi çocuklarım ve eşim çok sevdiği için ben böyle yapıyorum. Afiyet olsun.